Cümleten selamünaleyküm. Loprox şampuan bu arkadaşlar. Kepek, mantar, egzama, kaşıntı gibi rahatsızlıklar varsa ben bunu cildiye yazdırdım arkadaşlar. Siz de yazdırabilirsiniz. Ayrıyeten bunun böyle bir losyon veriyor. Betasalic. Bu losyonu kullanmazsa zaten bir etki görmezsiniz arkadaşlar. Bunu banyodan çıktıktan sonra ben uygulamalar göstereceğim zaten. Arkadaşlar bunun ucu delik zaten. Delmenize gerek yok. Direkt saçınıza arkadaşlar böyle bu şekil sıkacaksınız. Da var arkadaşlar. Sakal için de çok iyi geliyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle masaj yapacaksınız elinizle. Arkadaşlar böyle iyice uçuyor zaten 1-2 dakikada masaj yapacaksınız. Arkadaşlar bunu hafta sonu cumartesi pazar yani 2 gün ara vermeniz gerek. Haftada 2 gün. Onun harici ilk yıkamada da kepekten, kaşıntıdan, mantardan kurtulursunuz. Cümleten herkese geçmiş olsun.